Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir lokum tarifiyle geldim ve hemen tarifine geçiyorum. Tencereye iki su bardağı toz şeker ilave edelim. iki su bardağı normal musluk suyu ilave edelim. bir su bardağından bir parmak eksik olacak biçimde mısır nişastası ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Tencereyi ocağın büyük gözüne alalım ve kısık ateşte sürekli karıştırarak kıvam alıncaya kadar pişirelim. Kıvam almaya başladı. beş dakika kadar pişirmeye devam ediyorum. Aynı bardakla çeyrek bardağı su ve bir çay kaşığı dolusu limon tuzu ilave ediyorum. Limon tuzu eriyinceye kadar güzelce karıştırıyorum ve sonrasında lokumun üzerine döküp karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Bir çay kaşığı dolusu limon tuzu kullandım. Ekşi sevdiğim için. Sizler muhakkak yarım kaşık, hatta kaşığın ucuyla bile ekleseniz yeterli olacaktır. Lokumu tam otuz dakikada pişirdim. Bir adet buzdolabı poşetini açıp seriyorum. iki damla sıvı yağ ekleyip fırçayla her yanını